HZ. Mehdi hakkında nakledilen hadis ve rivayetlerin istatistiği. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışını müjdeleyen hadislerin sayısı 657. HZ. Mehdi Aleyhisselam Ehli Beyt'tendir. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ismi Resulullah'ın isminin ve künyesi de onun künyesinin aynısıdır diyen hadislerin sayısı 389. HZ. Mehdi Aleyhisselam insanların arasında Resulullah'a en çok benzeyen kimsedir diyen hadislerin sayısı 48. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın yüz ve boyunu tarif eden hadislerin sayısı 21. HZ. Mehdi Aleyhisselam Hz. Ali Aleyhisselam'ın evlatlarındandır diyen hadislerin sayısı 214. Hz. Mehdi Aleyhisselam Hz. Fatıma'nın evlatlarındandır diyen hadislerin sayısı 192. Hz. Mehdi Aleyhisselam yeryüzünü adaletle dolduracaktır diyen hadislerin sayısı 123. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın iki gaybeti olacaktır diyen hadislerin sayısı 10. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın uzun bir gaybeti olacaktır diyen hadislerin sayısı 91. Gaybetinin nedenini açıklayan hadislerin sayısı 7. Gaybeti döneminde halkın Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan yararlanması hakkındaki hadislerin sayısı 7. Hz. Mehdi Aleyhisselam uzun ömürlüdür diyen hadislerin sayısı 318. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın görünümü gençtir diyen hadislerin sayısı 8. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın doğumu gizli olacaktır diyen hadislerin sayısı 14. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın üzerinde hiç kimsenin biatı olmayacaktır. Bir halife ya da bir başka kimseye bağlı olmayacak, hiçbir fikrin, grubun, tarikatın veya herhangi bir siyasi düşüncenin etkisi altında olmayacaktır diyen hadislerin sayısı 10. İnkar edenleri fikren mağlup edecek, yeryüzünü şirkten temizleyecektir diyen hadislerin sayısı 19. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın emrini aşikar edecek, İslam ahlakını yeryüzünde yayacak ve dünyaya manen hakim olacak diyen hadislerin sayısı 47. Hz. Mehdi Aleyhisselam insanları Kur'an'a ve sünnete sevk edecektir diyen hadislerin sayısı 15. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın düşmanlarını bilgiyle fikren etkisiz hale getirecektir diyen hadislerin sayısı 4. Hz. Mehdi Aleyhisselam'da peygamberlerden bir takım sünnetler vardır diyen hadislerin sayısı 23. Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kılıcıyla kıyam edecektir. Yani peygamberin kutsal emanetleri olan mübarek sancağı, kılıcı ve hırkasının gömleği Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yanında olacaktır diyen hadislerin sayısı 7. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın siyeri, kişiliği ve dış görünümü ile ilgili hadislerin sayısı 30.
HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zühdü, aklı ve takvası ile ilgili hadislerin sayısı 4. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın adaleti ve onun döneminde emniyetin yaygınlığıyla ilgili hadislerin sayısı 7. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi hakkındaki hadislerin sayısı 5. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın cömertliği ve bağışıyla ilgili hadislerin sayısı 13. Allah Teala HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın eliyle peygamberlerin mucizesini aşikar edecek ve onların mirasları onunla birliktedir diyen hadislerin sayısı 5. HZ. Mehdi Aleyhisselam şiddetli bir imtihandan sonra zuhur edecektir diyen hadislerin sayısı 24. HZ. Mehdi Aleyhisselam İsa bin Meryem Aleyhisselam'a namazda imamlık yapacaktır diyen hadislerin sayısı 25. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun niteliğini anlatan rivayetlerin sayısı 12. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önceki durum, fitne ve günahların çokluğuyla ilgili hadislerin sayısı 37. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın bazı zuhur alametleriyle ilgili hadislerin sayısı 29. Gökten HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ve babasının ismiyle duyulacak ses ile ilgili hadislerin sayısı 27. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önceki zamanda fiyatların çok yüksek olması, hastalıkların çoğalması gibi konularla ilgili hadislerin sayısı 23. Süfyani'nin çıkışı, ay tutulması gibi konularla ilgili hadislerin sayısı 38. Deccal'in çıkışı hakkındaki hadislerin sayısı 12. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği yer ile ilgili hadislerin sayısı 17. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın yeryüzünün doğu ve batısını manen fethetmesiyle ilgili hadislerin sayısı 12. HZ. Mehdi Aleyhisselam döneminde bütün milletin İslam ahlakı üzere toplanmasıyla ilgili hadislerin sayısı 7. HZ. Mehdi Aleyhisselam döneminde yerin servet ve maddelerini dışarı çıkarmasıyla ilgili hadislerin sayısı 10. HZ. Mehdi Aleyhisselam döneminde gök ve yeryüzü bereketlerinin açığa çıkmasıyla ilgili hadislerin sayısı 12. 313 kişinin HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın yanında bulunmasıyla ilgili hadislerin sayısı 25. HZ. Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığında yeryüzünün adaletle dolmasıyla ilgili hadislerin sayısı 129. HZ. İsa'nın ikinci kez yeryüzüne inmesi ve HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılmasıyla ilgili hadislerin sayısı 29. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın Deccal'i manen ve fikren etkisiz hale getirmesiyle ilgili hadislerin sayısı 6. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın Süfyani ile fikren mücadele edip onu manen ve fikren etkisiz hale getirmesiyle ilgili hadislerin sayısı 2. HZ. Mehdi Aleyhisselam zamanında yeryüzünün bayındırlığıyla ilgili hadislerin sayısı 5.
HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın asrında işlerin kolaylaşması ve akılların kemale erişmesiyle ilgili hadislerin sayısı 7. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ashabının faziletleriyle ilgili hadislerin sayısı 14. HZ. Mehdi'nin ashabının güç ve kuvvetleriyle ilgili hadislerin sayısı 5. Zuhurundan sonra HZ. Mehdi'nin hilafetinin, manevi liderliğinin süresiyle ilgili olan hadislerin sayısı 18. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın yiyeceği, içeceği ve giyimiyle ilgili olan hadislerin sayısı 4. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın halkı davet ettiği şeyler hakkındaki hadislerin sayısı 7. Fereci, kurtuluşu beklemenin faziletiyle ilgili hadislerin sayısı 23. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın takipçilerinin bazı görevleriyle ilgili hadislerin sayısı 54. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ı idrak etme ve onu imam, manevi lider edinmekle ilgili hadislerin sayısı 10. Gaybeti döneminde HZ. Mehdi Aleyhisselam'a inananların faziletleriyle ilgili hadislerin sayısı 23.